Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere elektrikli araç sayısı Türkiye'de her geçen gün artıyor. Pazar da yükselişte. Biz bugün ne yapalım? 2 milyon TL altına Türkiye'de satın alınabilecek bütün elektrikli araçları birlikte inceleyelim. Hadi başlayalım. Araçları saymadan önce sizin için hazırladığım bazı notlar var. Onları hızlıca paylaşayım. Çünkü aslında bu rakamlar, biraz sonra paylaşacağım notlar videoya anlam katan şeyler olacak. Mesela ODMD verilerine göre 2024 yılında 79.525 hibrit ve 45.342 adet elektrikli otomobil satışı gerçekleşmiş Türkiye'de. Şimdi 2024 satışları belki ilk etapta, ilk bakışta sizin için bir şey ifade etmeyebilir ama 2023 ile kıyasladığımızda aradaki farkı görmemize yardımcı olacak. 2023 yılının aynı döneminde 19.807 adet elektrikli araç satışı gerçekleştirilmiş. Yani 2024'te 45.302 adet, 2023'te 19.807 adet. Yani neredeyse 2,5 katına yakın bir fark var. Aslında aynı fark hibritte de var. 54.064 adet hibrit otomobil satışı gerçekleştirilmiş bu dönemde 2023'te. Ama 2024'e geçtiğimizde 79.525 adete ulaşmış rakam. Evet, burada da çok ciddi bir artış var. Ama elektrikli otomobildeki rakam gerçekten çarpıcı. İki katından fazla bir artış söz konusu. Şimdi bu rakamlar ışığında araçlara geçersek daha anlamlı olacağını düşünüyorum. 2 milyon altında, yani şu anda piyasada ortalama bir aracın 2 milyon bandına oturduğunu düşünürsek 2 milyon TL'nin altında alınabilecek elektrikli araçları gelin birlikte sıralamaya başlayalım. Çayınızı kahvenizi aldıysanız sıralamaya başlıyoruz ama önemli bir hatırlatma yapayım. Yapacağımız sıralama alfabetik listeye göre gidiyor. Yani herhangi bir markayı öne alma veya arkaya koyma gibi bir lüksümüz yok. Onun için yorumlarda şikayet görmek istemiyorum bu konuyla ilgili. Şimdi ilk markamız, ilk otomobilimiz 2 milyon TL altına alınabilecek en mantıklı elektrikli araçlardan biri BYD Atto 3. Aslında BYD ile ilgili küçük birkaç bilgi versem iyi olacak. BYD gerçekten çok güçlü bir marka ve her geçen gün bu gücünü artırıyor. Belki dikkat edenler olmuştur. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'na da ana sponsorlardan biri olarak, aslında marka olarak önemli bir işe imza attı BYD. BYD Atto 3 şu anda Türkiye'de markanın sattığı tek model ama çok yakın zamanda kardeşleri de gelecek. Tabii BYD ile ilgili şunu da söylemek lazım. Ülkemize yatırım yapacağı kesinleşti. Markanın ülkemizde bir fabrikası olacak. Tabii bunun çok ciddi avantajları da olacak. Aslında hem marka için hem de tüketiciler için. Çok yakında BYD Seal U'yu da Türkiye'de göreceğiz ve fiyatının gerçekten iyi bir yere geleceğini düşünüyorum. Belki bu listeyi çektiğimizde şu anda o araç satılmadığı için burada sıralayamıyoruz. Ama Belki de fiyatı açıklandığında yine en mantıklı elektrikli araçlar listesine veya hibrit araçlar listesine girebilecek önemli modellerden biri olacak bence BYD Seal U. Evet, şu andaki satışta olan BYD'nin tek modeli Atto 3. Biz o aracın aslında menzil testini de yapmıştık. Şuralara bir yere arkadaşlar linkini bıraksınlar. Orada da aracı beğenmiştik. Ortalama menzili WLTP verilerine göre 420 kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam. Aracın normalde BYD Atto 3'ün liste fiyatı 1 milyon 790 bin TL. Aracı krediyle alırsanız 1 milyon 640 bin TL'ye alabiliyorsunuz. Ama peşin alacağım derseniz 1 milyon 790 bin TL'lik fiyat 1 milyon 590 bin TL'ye iniyor. Fiyatı nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Sıra geldi Citroen'e. Citroen markası ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Listede şu anda iki otomobili var. Ama çok yakında Citroen EC3 de gelecek. O aracı gittim yurt dışında kullandım. Yakın zamanda videosunu da kanalda paylaşacağım. Hatta yenilenen C3'ün Aircross versiyonunu da gördük. Onun da videosu gelecek. Arkadaşlar, Citroen'de ilk otomobilimiz EC4. Şimdi bu aracın 100 kW gücündeki versiyonu 1 milyon 555 bin TL'lik fiyat etiketine sahip. Ama şu anda yapılan bir kampanyayla bu aracı 1 milyon 349 bin liraya alıyorsunuz. Yani yaklaşık 155-160 bin lira civarında bir kampanyalı indirimli fiyatı var. Bu Citroen EC4'ün ve ortalama 350 kilometre WLTP'ye göre menzili var. Kardeşi EC4'ün yani 115 kW gücünde olan güçlü versiyonu ise 1 milyon 645 bin TL'lik fiyata sahip. Bu aracı da kampanyalı olarak 1 milyon 439 bin TL'ye satın alabiliyorsunuz. Bu aracın menzili de yaklaşık 410 kilometre civarında. Tabi verdiğimiz menziller markaların açıkladığı resmi veriler arkadaşlar. Biz bunlara WLTP verileri diyoruz. Birçok marka bunları hem birleşik yani karma kullanım olarak açıklıyor hem de şehir içi menzil olarak açıklıyor. Şehir içi menziller biraz daha fazla çıkıyor. Yani örnek veriyorum, bir aracın birleşik menzili 350 ise şehir içi kullanım menzili 450 çıkıyor. Çünkü elektrikli araçlar şehir içine daha uygun olduğu için çok hız yapılmayan şehir içi trafiklerde biraz daha fazla kilometre kat ediyorlar. Ama bütün dünyada baz alınan aslında WLTP verileridir ve birleşik kullanım verileridir. Dolayısıyla biz birleşik menzilleri sizinle paylaşıyoruz. Şimdi sırada ne var? Dacia. Dacia'da tek elektrikli model var. Spring. Burada da şunun altını çizmemiz lazım. Araç sadece 2023 model olarak satılıyor. 2024 modeli yok. Yani şu anda aslında elindeki araçları tüketiyor diyebiliriz Dacia'ya Spring modeli için.
Bu aracın 2023 modelini 892.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Tabii bu Dacia'nın ucuz ve elektrikli bir aracı, yani ulaşılabilir bir fiyata piyasaya sunmasını amaçladığı bir model. Ve fiyatı dediğim gibi 892.000 TL, menzili de 220 kilometre arkadaşlar. Yani tamamen şehir içi için tasarlanmış uygun fiyatlı bir elektrikli otomobil arayanlara sunulmuştu. Ama son işte genelgeyle artık aracı da 2024'te Türkiye'ye ne yazık ki getiremiyorlar. Şu anda ellerindeki araçları satıyorlar. Diğer markamız Fiat. Fiat'a geçtiğimizde 500e'yi görüyoruz. Elektrikli olarak Fiat sesinde yer buldu. 1 milyon 425 bin TL'lik fiyatı var bu aracın. Ve bu araç da 2023 model. Yani 2024 Fiat sesinde şu an için Fiat 500'ün elektrikli versiyonunu görmüyoruz. Bu aracın da 320 kilometre ortalama menzili bulunuyor arkadaşlar. Geçtik Hyundai Kona'ya. Şimdi aslında Hyundai markası ile ilgili şunu söyleyeyim. Biz araçları gerçekten çok talep görüyor ve mümkün olduğunca sizler için incelemeye çalışıyoruz. Hatırlayanlar olur, kanalı takip edenler. İlk önce Ioniq 6'nın Türkiye lansmanında aracı dinamik olarak incelemiştim. Daha sonra Ioniq 6'yı aldık, detaylı olarak inceledik, test ettik. Videosu da kanalda oldukça da fazla izlendi. Hemen akabinde Ioniq 5'i aldık, test ettik, kullandık. Ve yaklaşık sanırım birkaç hafta önce de Hyundai Kona Elektriğin Türkiye'deki ilk testini yaptık ve onu da paylaştık. Dolayısıyla aslında Hyundai'de satılan elektrikli modellerin birçoğunun testi kanalda, mümkün olan yerlere de linkleri bırakalım. Ama lütfen kanalı da takip etmeyi ve ziyaret etmeyi unutmayın o modeller için. Gelelim bu araçların fiyatlarına. Şimdi ilk etapta serinin en altında, yani en düşük fiyatlı olarak tabii ki Kona Elektrik satılıyor. Kona Elektrik'in normal fiyatı 1 milyon 499 bin TL. Ama şu anda kampanyalı olarak yaklaşık 100 bin TL'lik bir indirim var ve 1 milyon 399 bin TL'ye bu aracı alabiliyorsunuz. 377 kilometre ortalama menzili var WLTP verilerine göre. Şimdi Kona Elektrik baktığınızda aslında test videosunu izlediğinizde de orada da belirttim. Sanki segmentinin fazlasını sunan, yani en azından görüntü ve boyut ve tasarım karizma olarak hani bir üst segmente göz kırpan bir araç. Hyundai'nin fiyat politikası da öyle bir şey ki, yani Kona Elektrik almaya gidip, demin arkadaşımla da konuşuyorduk. Kona Elektrik almaya gidip Ioniq 6 alıp çıkabilirsiniz. Fiyatlar birbirine yakın. Araçların birbirine artıları eksileri var. Yani ihtiyacınıza göre tabii ki bunu şekillendireceksiniz. Ama bir Hyundai bayisinden içeri girdiğinizde Kona Elektriğin fiyatı şu an için kampanyalı olarak 1 milyon 399 bin TL.
Peki bir üst seviyeye çıkalım, biraz daha şaşalı bir araç alalım derseniz elektrikli otomobillerde sevdiğim modellerden biri Ioniq 5. Çünkü Ioniq 5 şöyle bir model, yani ben elektrikli aracım ve sıra dışıyım, farklıyım, sürüden ayrılıyorum diyen nadir modellerden biri. Çünkü Ioniq 5 tamamen elektrikli bir model. Bunun için üretilmiş bir model. Aracın içine oturduğunuzda, işte kokpite girdiğinizde, dış tasarımına baktığınızda tamamen farklı çizgileri olan, farklı bir tarzı olan bir otomobil. Onun için ben Ioniq 5'i çok seviyorum. Gerçekten bu fiyatlara böyle elektrikli otomobil arayanlara önerdiğim modellerden biridir. Onun da fiyatını hemen sizle paylaşayım. Normalde liste fiyatı 1 milyon 825 bin TL. Kampanyalı olarak bu araç 1 milyon 687 bin TL'ye satılıyor ve Ioniq 5'in ortalama menzili 384 kilometre. Şunu belirteyim. Aslında bu fiyat biraz daha düşüktü. Ama konu elektrik 1.399'a satılınca biraz bence aradaki farkı açmak için üzerine biraz fiyat eklediler. Yani bu fiyatta bence şu an için bu araç için makul, 1 milyon 687 bin TL'ye satılıyor kampanyalı olarak. İşi biraz daha yukarı götürürsek Hyundai'nin elektrikli otomobillerdeki şu andaki amiral gemisi olarak tanımlayabileceğimiz Ioniq 6'ya geçiyoruz. Ioniq 6 D sınıf bir araç. Gerçekten kalitesi yüksek, donanımı yüksek bir araç. 429 kilometre ortalama menzili var. Ioniq 6'nın liste fiyatı 1 milyon 765 bin TL ve kampanyalı olarak bu araçta 1 milyon 649 bin TL'ye satılıyor. Yani 1 milyon 649 bin TL'ye Ioniq 6, 1 milyon 687 bin TL Ioniq 5 alıyorsunuz. Yani burada tarzlar, biraz tasarım savaşları devreye giriyor. İhtiyacınız hangisine yönelikse onu tercih edebilirsiniz. Sıradaki markamız Jeep. Jeep'in elektrikli olarak şu anda Türkiye'de satışa sunduğu tek model var. Jeep Avenger. Jeep Avenger 1 milyon 774 bin liradan satılıyor ve 400 kilometre karma menzili bulunuyor. Diğer markamız Kia. Kia'ya geçtiğimiz zaman elektrikli olarak iki araç Türkiye'de satışa sunuyor. Kia'nın satışa sunduğu elektrikli araçlardan Niro EV'nin menzili 460 kilometre ve fiyatı 1 milyon 700 bin TL. Diğer satışa sunduğu elektrikli modeli Kia'nın EV6. Bu aracın da 394 kilometre birleşik kullanım karma menzili var ve 1 milyon 920 bin TL'lik fiyat etiketine sahip. Ve önemli elektrikli araç markalarından biri MG'ye geldi sıra.
MG bildiğiniz gibi arkası oldukça sağlam elektrikli araç firmalarından biri. Arkasında SAIC gibi bir dev var. Ve MG Türkiye'de birkaç farklı elektrikli model tabii ki satışa sunuyor. Ve biz 2 milyon altına şu an için Türkiye'de alınabilecek MG modellerini sizler için sıraladık. MG4'ün Comfort modeli 1 milyon 369 bin TL'lik normal fiyat listesine sahip. Ama kampanyalı olarak bu aracı 1 milyon 290 bin TL'den alıyorsunuz ve 350 kilometre birleşik menzili var. Aynı aracın yani MG4'ün Luxury modeline geçtiğinizde bu aracın fiyatı 1 milyon 500 bin TL. Bu aracı da 1 milyon 349 bin TL'ye alabiliyorsunuz. Yani 150 bin TL'lik bir indirim var. Burada menzil 350'den 435'e çıkıyor. Yani bu fiyatları verirken aslında size şunu da söylüyoruz. Evet, bir MG4 alabilirsiniz. Şu anda 1290'a da var, 1349'a da var. Yani arada yaklaşık nasıl diyelim 60 bin TL'lik fiyat farkı var ama 60 bin TL fark verdiğinizde aracın hem donanımı yükseliyor hem de menzili. Ve menzilde yaklaşık 85 kilometrelik bir yükseliş var. Bu hatırı sayılır bir yükseliş, özellikle karma kullanım verisinde. Bunu şehir içine baz alırsanız belki de 125-150 kilometre daha fazla menzil vaat edebilir size bu Luxury modeli. Peki MG'nin bir diğer elektrikli modeli ZS EV. Bu da yine Luxury donanımıyla satılıyor. Araç 2023 model, 24 fiyat listesinde yer almıyor. Şu an için hala 2023 model bir MG ZS EV alabilirsiniz Luxury donanımıyla. Aracın liste fiyatı 1 milyon 659 bin TL. Kampanyalı fiyatı ise 1 milyon 490 bin TL. Unutmadan söyleyeyim, MG ZS EV Luxury'nin ortalama birleşik karma kullanım menzili de 440 kilometre. Geldik Almanların önemli markası Opel'e. Opel'de de 3 farklı elektrikli model var. Aslında PSA grubunda bu model yelpazesinin elektrikte gittikçe genişlediğini görüyoruz. Bu markalardan biri de Opel. Opel Corsa elektriği ben size Almanya'da kullanıp anlatmıştım. Yine kanalda linki var. Aslında listeyi hızlıca sayıyorum video çok uzun olmasın diye ama lütfen kanala göz atın. Bu saydığımız araçların birçoğunu kullandık. Mesela MG4 de bunlardan biriydi. Buralara bir yerlere linklerini atalım. Siz de profilden lütfen bakın. Corsa elektriği Almanya'da kullanmıştık. Türkiye'de artık satışta 1 milyon 340 bin TL'lik fiyatı var ve 354 kilometre karma kullanım menzili var. Hemen bir üste geçtiğimizde fiyat listesinde Opel Astra elektriği görüyoruz. 1 milyon 715 bin TL'lik fiyat etiketi var ve Corsa'dan yaklaşık 60-65 kilometre daha fazla menzil sunuyor. 418 kilometrelik bir karma menzil vaat ediyor bize.
Bir diğer modelimiz Opel Mokka Elektrik. Opel Mokka Elektrik 1 milyon 553 bin TL'den satılıyor. Ama Astra'dan menzili biraz düşük. Hatta ilginç tabi burada hani Mokka biraz daha üst sınıf olarak konumlandırabileceğimiz için Corsa Elektrik'ten bile bataryasından kaynaklı daha az menzil vaat ediyor. Opel Mokka Elektrik'in karma kullanım menzili 327 kilometre. PSA grubunun diğer iddialı markası Peugeot'a geçelim. Peugeot'da ilk modelimiz E208. Bu araç GT donanımıyla satışa sunuluyor ve online satış imkanı var. Normalde aracın liste fiyatı 1 milyon 377 bin TL arkadaşlar. Peugeot web sitesine girdiğinizde orada online satışa özel bu aracı 1 milyon 285 bin TL'ye alabileceğiniz belirtiliyor. Ve menzili de WLTP verilerine göre yine karma kullanımda 400 kilometre. Biraz daha büyük bir elektrikli araç almak isterseniz Peugeot markasından E308 var. E308'i de kullanmıştık. Lütfen kanala bakın. Onların hem shorts videoları var hem Instagram'da Reels'ları var. Bu araçlarla ilgili kısa bilgiler almak isteyenler Instagram'da Onur Akçay hesabını, TikTok'ta Onur Akçay hesabını, Facebook'ta ise Onur Akçay 10 hesabını lütfen takip etsinler. Altlara bir yerlere de yazar arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, E308'in GT versiyonu 1 milyon 732 bin TL'den fiyat listesine koyulmuş ama kampanyalı olarak 1 milyon 675 bin TL'ye veriliyor ve 410 kilometre menzil sunuyor bu araç. E2008'e geçtiğimizde, yani biraz daha crossover SUV'a yönelik bir elektrikli araç isteyenler için Peugeot'un Türkiye'de satışa sunduğu E2008'de birkaç farklı versiyon var. Örneğin E2008'in Allure versiyonu 1 milyon 622 bin TL'den satılıyor ve bu araç kampanyayla 1 milyon 450 bin TL'ye veriliyor. 100 kW gücündeki araçtan bahsediyoruz. Bu aracın ortalama menzili 338 ile 344 kilometre arasında gözüküyor resmi verilerde. Bu aracın biraz daha donanımlısını GT versiyonunu almak isterseniz orada 115 kW gücündeki aracı satın alıyorsunuz. Yani arada güç farkı var araçların. Tabii ki doğal olarak batarya farkı da var. GT modelinin liste fiyatı 1.800. Bu aracı da 1 milyon 685 bin TL'ye kampanyalı olarak alabiliyorsunuz. Peki 100 kW gücündeki E2008'de 338-344 arası menzil var dedik. 115 kW gücündeki araçta menziline 400-406 km arasında. Sanırım arkadaşlar burada da yanlış hatırlamıyorsam 100 kW gücündeki araçta batarya 50 kWh civarındaydı kapasitesi. 115 kW'de de 55 kWh'e denk gelen bir batarya kapasitesi vardı.
Bir diğer marka yine Fransızlardan devam edelim. Renault. 2023 model olarak fiyat sitesinde var. Renault Megane E-Tech. Bu araç YouTube incelemesinde de bize çok soru geldi. Biz buradan İstanbul'dan aracı aldık, işte Bursa'ya gittik ve İstanbul'a döndük. Bir menzil testi yaptık ve tüketim testi yaptık. Yani aslında ortalama olarak ne kadar enerji harcadık ve bunun maliyeti bize şarjla kaç para oldu, bunu hesapladık. Keyifli bir videoydu. Sağ olun, teveccüh gösterdiğiniz çok izlendi, çok yorum aldı, çok paylaşıldı. Hem Reels olarak bahsediyorum hem Shorts'larda hem de YouTube'daki ana videomuzda. O videoyu da profilden izleyebilirsiniz. Bu araçta Tekno versiyon 1 milyon 641 bin TL. Bir de ikonik daha dolu versiyon var. Orada da fiyat 1 milyon 771 bin TL olarak gözüküyor. Ve aracın ortalama menzili 450 kilometre. Sıradaki marka, biz aracın testini yaptığımızda gerçekten çok merak edilen, çok soru aldığımız Skywell markası. Skywell ET5 Long Range Legend donanımı. Aracın şu anda aslında iki farklı versiyonu var ama bir tanesi 2 milyonu geçtiği için o üst donanımlıyı size söylemiyoruz. Ama burada ET5 Long Range Legend versiyonu 1 milyon 880 bin TL'den satışa sunuluyor. Ama WLTP verisi olarak 642 kilometrelik bir menzil sunuyor Skywell ve web sitesini kontrol ettiğimizde sadece tek menzil var. Yani resmi verileri sizle paylaşmak zorundayım. Dolayısıyla hani bu tamamen şehir içi menzil mi, birleşik mi? Hani orada biraz soru işareti olabilir. 642 kilometre şehir içi menzil olarak düşünün bunu. Karma kullanımda da siz bunu 500-550 arası diyebilirsiniz. Çünkü biz aracı test ettiğimizde de yani bataryasının en azından bizim kullandığımız versiyonda, bizim kullandığımız araçta böyle güç pedalına yüklendiğimizde, aracı biraz hırçın kullandığımızda böyle hani tabiri caizse ibrenin böyle düştüğünü hiç görmedik. Bataryasını aslında beğenmiştik. Orada detaylı test videosunda da yorumlarımı sizinle paylaşmıştım. Ve dolayısıyla bu araç şu anda Skywell ET5 Long Range Legend versiyonu Türkiye'de 1 milyon 880 bin TL'den satılmaya devam ediyor. Ve bir diğer önemli marka dünyaca ünlü Tesla. Tesla'da 2 milyon TL altına satılan elektrikli otomobil ne var derseniz Model Y var. 1 milyon 791 bin TL'den satılıyor araç ve ortalama menzili WLTP verilerine göre yine 455 kilometre. Geldik yerli otomobilimiz TOGG'a. TOGG da listemizde 3 farklı araçla yerini aldı. TOGG versiyon 1'in standart menzili 1 milyon 432 bin TL'den satılıyor ve menzili katalogda 314 kilometre olarak gözüküyor. Tabii ki yine karma kullanımda.
Uzun menzilli versiyon 1 milyon 673 bin TL'den satılıyor. Bir de uzun menzilin V2 versiyonu var. Orada fiyat 1 milyon 823 bin TL. Bu son saydığım iki araçta aynı bataryayı kullanıyor ve 523 kilometre ortalama menzil sunuyor. Yani aslında başlangıç versiyonu 314 kilometre, diğer iki versiyon 523 kilometre ortalama karma kullanım menzili sunuyor diyebiliriz. Şimdi genel olarak aslında 2 milyon TL'ye satılan mantıklı ve gerçekten alınabilecek elektrikli otomobilleri size sıralamaya çalıştım. Ama bir de bazı arkadaşlarımızın otomobil olarak tanımadığı böyle bir mikro ulaşım aracı olarak önümüze çıkan ama yine tam elektrikli bir iki model var. Onları da sizle paylaşmak istiyorum. Tabii ki ilk aklınıza gelen modellerden biri Citroen Ami. Ami'nin Türkiye'de iki farklı versiyonu satılıyor. Bu araçlar tabii ki tamamen elektrikli. Aracın normal fiyatı Citroen Ami Elektriğin 439.000 TL. Kampanyalı olarak 404.000 TL'ye satın alınabiliyor. Bir de sınırlı sayıda şu an için fiyat sitesinde gözüken Fiat My Ami Peps diye böyle çıkartmalı biraz daha cafcaflı bir versiyonu var. Onun da standart olarak liste fiyatı 449.000 TL ama kampanyalı olarak 414.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Aracın menzili 75 kilometre, bir tamamen şehir içi mikro ulaşım aracı olarak düşünülmüş ve 400.000 TL civarlarında bu aracı alabiliyorsunuz. Bir de Ami'nin kardeşi olarak lanse edebileceğimiz Fiat Topolino var. O da Türkiye'de 450.000 TL'den satılıyor standart versiyonu. Bir de Plus versiyonu var. O da 479.900 TL, yani 480.000 TL'ye satılıyor. Yine menzil 75 kilometre. Yani Citroen Ami'de, Fiat Topolino'da 75 kilometre menzile sahip. Şehir içinde böyle 15-20 kilometre maksimum günde seyahat eden, bir yerden bir yere ulaşım aracı olarak kullanılabilecek mantıklı, aslında motosiklet kullanmayı bir tık riskli bulan insanlar için olabilecek, satın alınabilecek araçlardan ikisi diyelim. Evet arkadaşlar, genel olarak 2 milyon TL altında Türkiye'de satın alabileceğiniz %100 elektrikli araçları sizinle listeledik. Bundan sonra da yine sizin isteklerinize bağlı olarak bu tarz listelemeler, bu tarz fiyat odaklı videolar gelecek. Beni desteklemek için videonun linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanala lütfen abone olun ve arkadaşlarınızı kanalımıza davet edin. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hepinize selamlar, sevgiler.